Herkese merhaba arkadaşlar. Dün stablecoin raporu çıktı. A B D tarafından stablecoin raporu yayımlandı. Korkacak bir şey yok arkadaşlar. Hani birçok insan kaygılıydı bu raporda ne çıkacağına dair. Fakat Amerika sert bir tutum sergilemedi. Gayet yumuşak bir tavır sergileyerek hani piyasaları fazla etkilemedi arkadaşlar. Şimdi stablecoin raporundan şimdilik kurtulduk. Bunun nedeni de büyük ihtimal bu sektörü Çin'den alan Amerika rüzgarı kendi arkasına almak istiyor arkadaşlar. Böyle düşünüyorum ben. İki arkadaşlar, stablecoin raporundan geçtik. Şimdi önümüzde çarşamba günü başlayacak olan F E D toplantısı var. Buna odaklanmamız lazım. F E D toplantısı da sanırım perşembe akşamı sonuçlanır. Bundan çıkacak kararlar da önem taşıyor arkadaşlar. E, piyasalar bunu e, Fed'in e, faizleri yine sabit tutacağını falan söylüyor ama ne olur ne olmaz yine de e, bir, bir gün iki gün bekleyebilir yani. Bunu diyeyim. Sonra şimdi Shibcoin'e geleceğim arkadaşlar. Shibcoin belli bir bölgede konsolide olmaya devam ediyor. Aslında e, yani kriptoların genelinde bir risk olmadıkça kötü bir şeyler beklemiyorum ben açıkçası. Ve şunu da söyleyeyim. E, Shib, Shib çok şey yaşadı arkadaşlar. Nasıl çok şey yaşadı? E, dün iki gün önce, üç gün önce CoinMarketCap'in arz sıkıntısını yaşadı. E, Elon'un sıkıntısını yaşadı. Vurdukça vuruyorlar, vurdukça vuruyorlar ama çok sağlam duruyor. Bir makale yayınlanmış. Makalede güzeldi. Şey denmiş Shibcoin için halkın e, coin diye e, vurgulamışlar. Gerçekten de öyle gözüküyor. Halkın coin'i gibi e, devrimci Shib diye söz ediyorlar. Bu da komikti. E, bu makaleleri okudum. Gerçekten e, Ekşi'de de yazmışlar arkadaşlar. Oradan da bakmıştım. Güzel makaleler yazmışlar. Ama dediğimiz gibi Shib, Elon'un, CoinMarketCap'in bunların azizliğine uğradı arkadaşlar. Bunların sıkıntısını çekiyor. Fakat ona rağmen de ayakta duruyor yani. Gerçekten görüyoruz. Ha, bu bölgede konsolide olması gerçekten normal bir şey. Normal bir şey yaşıyoruz yani. <clears throat> Şimdi Shibcoin'de aslında ben şunu bekliyorum arkadaşlar. F E D toplantısı sonrası ne olacağımız. Bunu ıı, görüp gözlemleyeceğiz. Plan B de güzel şeyler, mesajlar vurguladı. Aralık ayında Bitcoin'in zirve yapacağını falan söyledi. Bakalım dedikleri tutacak mı? E, beklemedeyiz arkadaşlar. Piyasada şu an için durgun, büyük bir gelişme yok. Sadece gelişmeler F E D toplantısı var. Shiba'nın konsolide olması var. Yani yerinde sayıyor şu an. Bitcoin'de biraz çıkış var. Olası bir haberde, olası bir şeyde zaten önünüze çıkar. Hemen her şeyi açıklarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz.